Sevgili YouTube arkadaşlarım, tekrardan merhaba. Yine bir okuma günlükleriyle karşınızdayım. Bu ikinci bölümümüz oluyor. Daha önce şu üst kısımdan izleyebileceğiniz gibi güler yüze dair bir bölüm okumuştuk. Bugün de yine okuduğum kitabı size göstereyim. Şöyle. Bu kitaptan hayata dair çok güzel bölümler var. Onlardan bir tanesini tatlı dile dair bölümünü bugün seslendireceğiz. Şu mübarek Ramazan ayındayız. O yüzden dilimiz neden tatlı olmalı, neden tatlı dilli olmalıyız? Bununla ilgili güzel bir yazı. Bunu paylaşmak istiyorum. Başlayalım. Tatlı dile dair. Güler yüze dair konuşmanın arkasında tatlı bir dilin gelmesi tabii karşılanmalı. Mağaza vitrinindeki mankenleri bilirsiniz. Hepsi güler yüzlüdür. İçlerinde pek de güzelleri vardır ama dilleri olmadığı için soğukturlar. Onlar her ne kadar insan taklidi iseler de sahici insanları da güzel yapan, sıcak yapan dildir. Ama her dilde değil. Dilin de tatlısı olmalı. Allah bir adama her şeyin tatlısını, yalnız dilin acısını verdi mi ne yaparsa yapsın kâr etmez. Öylesine sevimli, cana yakın olmasına imkan yoktur. Çünkü o dil ağzın içinde her dönüşünde can yakar, kalp kırar, gönül devirir. Dil yarası yaraların en derinidir derler. Doğru sözdür. Bıçağın açtığı yara zamanla kapanır. Dil yarası ruhun en gizli taraflarına doğru boyuna işler. Bir türlü kapanmak nedir bilmez. Üstelik acı dilin zararı yalnız karşısındakine değildir. Kendi sahibine de dünyanın güzeli olsa da çirkinleştirir. Nice güzel insanlar vardır ki dilleri yüzünden sevilmezler. Şeytan görsün yüzünü deyip bucak bucak kaçtığımız insanlar hep o insanlardır. Ama tatlı dil öyle mi ya? Yılanı deliğinden çıkarır derler. Yılan pek insan dilinden anlamaz ama tatlı dilin neler yapmaya kadir olduğunu anlatmak için herhalde böyle demişlerdir. Ne kadar öfkeli olursanız olun tatlı dil sizi yatıştırır. En yapmayacağınız işleri size tatlı dille, güler yüzle yaptırıverirler. Haydi şekerim şunu yapıver demek başka, kalk şunu yap demek başkadır. Kalk şunu yap dedikleri zaman ne etsem de yapmasam diye düşünürsünüz. Niye yapacakmışım? Mecbur muyum? Başkası yapsın. Hep bize mi yükleniyorlar? Yapmayacağım işte dersiniz. Ortada hiçbir sebep olmasa bile dayatmanın yollarını ararsınız. Eninde sonunda yapmaya mecbur olsanız dahi iyi yapmaz, baştan savarsınız. Çünkü bu emir size dilin tatlı tarafından gelmemiştir. Bir de haydi şekerim ne olur şunu yapıver dediklerini tasavvur edin. İşleriniz biraz aksi gitmiş, eve yorgun gelip koltuğa henüz sırtınızda dayamış olsanız bile tatlı dil sizi yerinizden kaldırıverir.
İşleriniz aksi gitmişse bundan evdekilerin ne suçu var diye düşünürsünüz. Ne kadar yorgun olursanız olun, ufak bir zahmetin sizi daha fazla yormayacağını kendi kendinize inandırmaya çalışırsınız. İçinizden bir kuvvet bu tatlı emri yerine getirmeniz için sizi adeta zorlar. İşte tatlı dilin mucizesi budur. Konuşmayı, sözün sırasını getirmeyi de bir hüner saymalı. Tatlı konuşmalarıyla tanınmış insanlar vardır. Onları dinlemek başlı başına bir zevktir. Hatta bu türlü insanlarla konuşmaya gittiniz mi, söz yavaş yavaş güzel konuşmanın tatlı dilinin ağzında kalır. O söyler, siz dinlersiniz. Saatlerce hiçbir şey söylemeseniz bile o tatlı sözlerle siz konuşmuş gibi olursunuz. Hani bazı insanlar için ağzından bal akıyor derler. İşte bu ağızdan akan bal tatlı dilin balıdır. Tatlı dil insan için başlı başına bir kuvvettir. Dünyaya biraz sevimli olarak gelmenin elbette büyük avantajları vardır. İnsanlar başkaları hakkındaki ilk hükümlerini yüzlerine bakarak verirler. Sonra konuşması yoklanır. Gerçi insanın dili ağzının içinde kolay dönmüyorsa, içindekilerini çabucak güzel cümleler halinde ağzından dökemiyorsa, bu gibi vaziyetlerde susmak en emin çaredir. Konuşmaktaki noksanlarını bile bazı zeki insanlar susmayı becermek suretiyle muvaffak olurlar. Bütün ömürleri boyunca sustukları için yükselmiş insanlar çoktur. Ama asıl muvaffakiyet konuşmakla olur. Güler bir yüz, tatlı bir dille tamamlandığı zaman insana bütün kapılar açılır. Söze başlarken de söylediğim gibi tatlı dil sevimli görünmeyen, hatta soğuk intibanı veren yüzleri bile ısıtır. Cana yakın kılar. Tatlı dile bütün kapıların açılması bundandır. Tabii bilirsiniz Adana, Mersin, Maraş gibi Güney ve Güneydoğu vilayetlerimizde halk ağzında dil kelimesi anahtar manasında kullanılır. Hatta biraz daha yukarı çıkarsanız mesela Erzincan'da düğünlerde gerdeğe gelinceye kadar gelin susar, ağzını açıp bir kelime söylemez. Gerdek akşamı gelini söyletmek için güveyi kıymetli bir hediye verir ki bu hediyeye Erzincan'da dil bağı derler. Tıpkı İngilizlerin diz bağı gibi o hediye ile gelinin dili çözülür. Yani anahtarı işlemeye başlar. Hakikaten dilin tatlı dil olma şartıyla açamayacağı kapı, çözemeyeceği düğüm yoktur. Gönüller onunla fethedilir. Tarihte tatlı dille memleketlerin bile fethedildiği görülmüştür. Bilhassa kadın hükümdarlar dilleriyle komşu krallardan hayli toprak koparmışlardır. Zaten bütün mesele gönülleri fethetmeye dayanır. En usta politikacılar milletleri dövüştüren politikacılar değildir. Gönülleri fethederek toprakları sevgiyle işlerini gören politikacılardır.
Madem ki tatlı dil her kapıyı açan sihirli bir anahtardır. Öyleyse ne duruyorsunuz? Dilimizi tatlılaştıralım diyen bilmem bulunur mu? Çünkü bu ha deyince olacak işlerden değildir. Gönüllere fetheden tatlı dil bütün gücünü gönülden alır. İnsanın dilinin tatlı olması için gönlünün tatlı, iyi olması lazımdır. Kötü bir adamın dökeceği tatlı dil, tilkinin kargaya döktüğü tatlı dil gibidir. İnsanı belki kısa zaman içinde aldatır ama çabucak da foyası meydana çıkar. Hakiki tatlı dil iyi insanda olur. Yüreği merhametle, sevgiyle dolu insanın dili de kendiliğinden tatlılaşır. Bu geçici dünyadaki gönül yıkmanın, kalp kırmanın beyhudeliğini idrak edecek kadar yorgun bir hayat yaşama anlayışını varmalı ki insan en küçüğünden en büyüğüne kadar tatlı dille, güler yüzle hitap edebilsin. Bilhassa insanları idare etmek sanatına vakıf olanların dilleri tatlı olur. Alman İmparatorluğu Charles Quint'i bilirsiniz. Saat meraklısıydı. İşi gücü etrafına topladığı 10-15 saati aynı zamanda çalıştırmaya, daima hepsini aynı zamanı göstermelerini temin etmeye çalışmaktı. Kendisi dünyanın en güç işinin bu olduğunu söylemiştir. İnsanlar da kendi başlarına birer saatten başka bir şey değillerdir. Kimisi ileri gider, kimisi geri kalır. Birisi neşelendiği zaman öteki kederler içine gömülüdür. Bazısında çalışma gücü fazla, bazısında azdır. İnsanları idare etmek sanatına vakıf olanlar tıpkı saatleri ayar etmeye çalışan imparator gibi insanları ayar etmeye çalışırlar ve güçleri kuvvetleri ile değil ancak güler yüzleri, tatlı dilleri sayesinde bu zor işte muvaffak olurlar. Dünya hükümdarlığı peşinde koşan Charles Quint günün birinde "Ben 12 saati ayar etmekte aciz olan bir insanım, milletleri nasıl ayar edebilirim?" diyerek teessüre kapılmıştır. Fakat o haristi. İnsanları zorla emri altına almak, kırıp dökmek, hakim olmak istiyordu. Halbuki tatlı dilli adam böyle bir teessüre kapılmaz. Mukavemetle karşılaşmadığı için her gittiği yere huzur ve sukun götürür. Onun tatlı dili en tembeli, en gönülsüzü bile şevke getirdiği için hayat yükü ağırlığını hissettirmez olur. Dakikalar yatağına alışmış bir su gibi şırıltılar içinde akar gider. Gönülden temenni ederim. Hayatınız güler yüzlü ve tatlı dilli insanlarla geçsin. Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Düşünce ve fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınızı tek tek okuyacağımdan emin olabilirsiniz. Kanalımda farklı içerikler ürettim. Eminim dikkatinizi çekecektir. Onlara da göz atmayı unutmayın. Yandaki videoları tıklayıp da izleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ama en önemlisi tatlı dille kalın. Hoşça kalın.